Ayinler içinde ezanım yüce. Kılındı halistir mizanım yüce. Şairim, yazarım, ozanım yüce. Ata yadigarım, cumhuriyetim.
Kıymetli misafirlerimiz, şimdi de İskenderun'a uzanıyoruz. İskenderun'dan değerli bir şair, değerli bir yazar, Eşref Azgın Türkeri. Buyurun efendim, sahne sizin.
Evet, sevgili gönül dostları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bizleri bir araya getiren iki gönül dostu ve Denizli Yazar Bir dernek başkanı, bize ev sahipliği yapan derneğe ve emeği geçenlere sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Ben ilk programda Ankara'ya gelemedim. Hatay'dan geliyoruz, İskenderun'dan. O zaman yaramız çok derin, yaramız çok tazeydi. Şu anda halen sarıldı mı?
Kurulacak Hatay, kurulacak.
Sarılmadı. Külümüzde tekrar doğacağız inşallah. Bu 8. bu son deprem. Bunun da altından kalkacağız. Biz halen aylardan 6 Şubat'ı, tarihlerden 6 Şubat'ı, günlerden saatlardan 4-17'yi kulağımızda halen ağıtlar, feryatlar. Unuttuk mu? Unutamadık, unutamıyoruz. Gözümüzün halen biri açık uyuyoruz. Gece çok zaman yani nöbet tuttuk. Bir ay emin olun biz tek ayakkabıları çıkardık. Onu da en yakın yere bıraktık. Size onun için Hatay'dan selam getirdim. Boynunuzda kalmasın, onu takdim edeceğim size. <clears throat> Heybemiz muhabbet, sevgiyle dolu. Sürükledi bizi bir seher yeli, defneyle karışık kekik kokulu, size kucak kucak selam getirdim. Dostlukla yoğrulmuş gönül telimden, şiirler, şarkılar düşmez dilimden. Yiğitler yatağı Serhat elinden, size kucak kucak selam getirdim. Sevgi meşalesi yanar odunda, tevazu, hoşgörü saklı odunda, burcu burcu tam portakal tadında, size kucak kucak selam getirdim.
Dört mevsimden, yazdan, kıştan, bahardan, gönül elçileri şair yazardan, Beyazıt Bostan'dan, Habib Neccar'dan size kucak kucak selam getirdim. Medeniyet şehri Türkmen yurdundan, kara çadırlardan, kuzu kurnundan, Amik Ovası'ndan, Asi Nehri'nden size kucak kucak selam getirdim. Kılıçtan, kalkandan, oktan, tuğlardan, tarihten, töreden, antik çağlardan, Mustafa Kemal'den ve başbuğlardan size kucak kucak selam getirdim. Türkeriyim ay yıldızım alından, yanık türkülerden, ya nazlı gelinden, depremin vurduğu Hatay ilinden size kucak kucak selam getirdim. Size kucak kucak selam getirdim. Teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Selamınız başımız üstüne. Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Şairimiz Eşref Azgın Türkeri'ye.